iki bin yirmi altı FIFA Dünya Kupası Avrupa elemelerinde sekizinci hafta, sekiz maçla başladı. Elemelerde C, G, H ve L gruplarında sekiz maç oynandı. Hollanda'nın sahasında Finlandiya'yı dört sıfır yendiği G grubu karşılaşmasında Memphis Depay, bir gol ve iki asist yaparak ülkesinin en çok asist ve gol kaydeden oyuncusu oldu. otuz bir yaşındaki santrafor, Hollanda formasıyla elli dört gol ve otuz beş asist üretti. L grubu maçında Faroe Adaları, sahasında Çekya'yı iki ila bir mağlup ederek büyük bir sürprize imza attı. G grubunda Polonya deplasmanda Litvanya'yı iki ila sıfır ile geçerken Polonya'nın ilk golü Fenerbahçeli oyuncu Sebastian Szymanski'den geldi.